Evet arkadaşlar, bugünkü sunumumuz eee, e, Çınar'ın kanalından, sunum proje kanalından. Bugün e, Antalya'nın Belek ilçesinde Asteria e, oteldeyiz. E, sizlere buradan e, sunum yapmaya çalışacağız. E, paylaşacağımız bazı kareler olacak sizin için. Güzel bir yer tabii ki. Devam edeceğiz. Tabii ki e, sunum proje kanal sahibi e, Murat Çınar Sivil'in de desteklerini, katkılarını alarak mesela küçük bir kare e, doğanın içinde güzel bir otel. E, <clears throat> Evet. Buradan yine bir küçük kare alıyoruz. Yine görüşmek üzere.